Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar burada bir tane kart var. Kapanıp kapanıp açılıyor. Bunu arızaya bir soktuk arkadaşlar flash yazılımıyla. ONWO'nun bir tane kartı. Bluetooth modüllü arkadaşlar. Bluetooth gönderiliyor tablet versiyonu aldığımız zaman. Biraz bekleyelim. Kapanıp açılma arızasını beraber yapacağız arkadaşlar. Sesi kapatıyorum. Biraz izleyin arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar beraber. Enerjiyi kesiyoruz. Hiç programlayıcı kullanmadan, M M C sökmeden, jetap yapmadan konsola bastık. Enerjiyi takıyoruz arkadaşlar. İşlemci durduktan sonra rekor'a basıyoruz. Buradan arkadaşlar Factory Reset'e gidiyoruz. Power off'a geliyoruz. Enerjiyi çıkartıyoruz arkadaşlar. Çıkarttık. Takıyoruz. Bundan sonra açacağız arkadaşlar. Sistem kendini açacak.
İşlem bu kadar arkadaşlar. Tablet versiyonu almak isterseniz ayın on beşinden önce alın arkadaşlar. Toplam beş yazılım var. Bluetooth modülle birlikte gönderiliyor. Google Drive'dan arşiv veriliyor. Şu anda yirmi beş bin lira arkadaşlar. Almak isteyen arayabilir. Herkese hayırlı işler.